Ve merhabalar arkadaşlar. Ve bugün sizlerle evimdeki yenilikleri göstereceğim. Ve Jumbo'dan aldığım bu yağmurlu size göstermek istedim. Erkek versiyonu ama olsun. Size hemen göstereyim. Ve burada bitkiler var. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra burada bunumuz var. Maket. Burada da bir tane maket var. Sonra burada böyle kazı çalışmaları, palamutları boyadım. Sonra burada mutlu gastımı yapmıştım. Gastımın yüzü nerede? Ha, burada. Sonra arkada Mario var. Sonra burada değişik bir şey var. Sonra burada bunumuz var. Burada bunumuz var. Burada bunlarımız ve bunu da ben yaptım. Sonra burada kuşumuzun en üstteki yeri var. Sonra başka bir kanalın sahibi olan annem var.
Selam.
Sonra ve tada benim kuşum. Yeni aldım Pet Shop'tan, geleli 2 ay oldu. Yok hayır, 2 hafta oldu. Böyle bu. Oyuncu bir türdür. Yazacağım. İsterseniz bakabilirsiniz. Adı Kızıl. Çok şirindir. Ve aşırı tatlıdır. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın.